Turnuvamıza başlamadan önce 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla anıyoruz.
Bugün bizim burada sadece bir turnuva değil, Aksaray'dan milli takıma uzanan bir yolculuk hikayesi aslında yazmak istiyoruz biz. Artık e-spor TESFED Federasyonu altında büyüyor ve çatımız genişliyor. Bunun da kendi branşlarına özel milli takımlarımız var. Bu milli takımlarda mücadele eden oyuncularımız var. Ve bu gelişim 2028 olimpiyatlarında da bizi öne çıkartacak federasyon olarak, aynı zamanda e-oyunlar olarak bir aynı normal diğer branş, spor branşları gibi bir milli takımımız oralarda olimpiyatlarda inşallah mücadele edecek. Bugün burada sadece bir turnuva değil, hem dostluğun hem fair play'in ön planda olduğu bir gün olmasını diliyoruz. Gençlerimizin de sadece oyun olarak bakmamasını, bu alanda kendilerini geliştirmesi gerektiğini önemsiyoruz. Merkezimiz yeni, daha da gelişecek, daha da ilerleyecek. Turnuvalarımız her aya binecek. Antrenmanlarımız olacak gençler için. Şimdiden herkese canı gönülden başarılar diliyorum.
Keseriz. Bağlandım benim şeye.
Muhsin Karakoç, Şambaz Yumuşak.
Neden buradayız bugün?
Bugün 30 Ağustos turnuva yapıyoruz. Böyle etkinliklerin daha çok olmasını istiyoruz.
Şambaz abi.
Sen ne yapacaksın?
Hakan Yürlek, BS
PlayStation mı?
Evet,
Zeybek.
Heyecanlı mısın?
evet.
Birinci olacak.
Zor.
4 numarada kazanan
Hakan Batur.
Hakan, ne yapmaya geldin bugün buraya?
arkadaşı gelebilir mi skor yazdırmaya?
PlayStation turnuvası. PlayStation oynamaya geldim.
Neden böyle giyindin bugün?
30 Ağustos Zafer Bayramı olduğu için.
Peki, heyecanlı mısın?
Evet.
Nasıl buldun burayı?
Çok güzel.
Daha çok yapılsın mı böyle etkinlikler?
Evet.
Teşekkürler.
Abdülkadir.